Ki yarısı da burada değildi. Biz çok kişi çağırdık aslında. Yaz tatilinden dolayı çok. Başkan buyurun böyle. Kalacak. Aha, evet. Değerli misafirler, Sayın Serra Bucak, Sayın Doğan Hatun, Sur, Bağlar, Kayapınar, Yenişehir Belediye basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Diyarbakır Yerel Hizmetler ve Ortak Akıl. Bugünkü toplantımızı, toplantı amacımızı anlatmadan önce nereden başladık onu ondan onu anlattık. Yerel hizmetlerde neleri kaybediyor başlıklı bir çalışma başlattık. Diyarbakır bir şeyleri getirmek için bu çalışmaya başladık. altı yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihlerinde Diyarbakır'da yaklaşık seksen kurum ve kişiyle beraber dört daha sonra bu çalışmayı sürdürülebilir bir yapıya dönüştürmek için bir proje haline getirdik. Yaptığımız bu çalışmaları yerel hizmetleri iz, iz, yerel hizmetleri izleme ağı ismiyle bir yıl boyunca devam ettirmek için European Endowment for Democracy kuruluşundan destek talep ettik. Talebimiz kabul edildi. European Endowment for Democracy bir yıl boyunca bu projeyle ilgili bize destek sağlayacak.
Kadınlar, çocuklar meselesinde yer alan seksen tane kuruluşun size görüşleri.
Buradan çağrı yapıyoruz. Biz Amed'de, Diyarbakır'da bir model oluşturabiliriz. Ve başta kendi bölgemiz olmak üzere her yere bu modeli uygulayabiliriz. Buna gücümüz de var, inancımız da var, aklımız da var ve her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. Biz e, sorumluluğumuzu biliyoruz. Görevimizi en iyi şekilde layıkıyla yerine getirmek istiyoruz. Ve birlikteliğe, beraberliğe, dayanışmaya her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Tekrar DİTAM'a bugün bizleri burada buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Hevala ser afetê, ser erdhejê gotin got haziriya me heye roja ku em hatin em vê pirsgirêkê bela ku erdhêja mezin da tecrübeyekî mezin di me saziyê sivîl da çêbûbû em zanibûn ji vir pê ve hewce di bajarê me da çi hebe. Bi vê pirsgirêka re ne tenê erdhêj em bêjin ew ên nexweşiyên mezin li cîhanê wek korona jî çêbûbû. Bi wî re te ku çiwa çareser bike em bêjin di şiliyê da, di heliyê da, di berfê da em bêjin havînê di ajalên ku wek surî tên bi wan re tevahî me Afet Koordinasyon Merkezî biryara wî girt hevalê me anha projeyê wî yên mîmarî çêdikin. Proje wî dema biqede jî em ê dîsa bi saziya xwe sivîl re jî em bêjin em bi AFADê re jî me hevdîtin kir.
Daire Başkaniyê me jî li vir em bawer in Murat Bey ku kes dixwaze ser pirsgirêkê zêdetir agahî bigire. Daire Başkaniyê me li vê derê li ser vê mijarê kare agahî jî bide we. Ev berderê çemên me, çemê Diclê, ev ê me tevahiye. Ne tenê ev ê wan kesên ku li wê derê ji xwe re îşletme vek çêkirine. Ev ê hemû gel e, dibe hemû gel hewce li wê derê bi adaletî, bi durustî ji xwe re îstîfade bîne, li wê derê wek seyran kara xwe re bi kar bîne û li wê derê karibe bi azadî bigere.